Herkese merhaba, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün sizlere Türk eğlence dünyasında yankı uyandıran, sıcak ve yürek burkan bir hikaye sunuyoruz. Zarif kişiliği ve nazik kalbiyle tanınan oyuncu Yağmur Yüksel, Barış Baktaş'ın küçük oğlu için inanılmaz derecede düşünceli bir şey yaparak herkesi şaşırttı. Ona güzel, şık bir çocuk arabası aldı ve bu sürpriz sadece Barış'ın kalbini eritmekte kalmadı, aynı zamanda dünyanın dört bir yanındaki hayranların hayranlığını da kazandı. O an, Yağmur'un İstanbul'da lüks bir çocuk mağazasını ziyaret ederken görülmesiyle başladı. İlk başta medya, Yağmur'un bir aile üyesi veya belki de bir arkadaşının çocuğu için alışveriş yaptığını düşündü. Ancak her modeli, her rengi ve her detayı dikkatlice incelediğinde gerçekten özel bir şey aradığı anlaşıldı. Neredeyse bir saat sonra sonunda göz alıcı, çocuk boyutlarında lüks bir araba seçti, parıldayan, yepyeni ve inanılmaz derecede sevimli. Mağaza çalışanları, Yağmur'un heyecanlı olduğunu, gülümsediğini ve sürekli onu gördüğü anda mutlu edecek bir şey istiyorum dediğini söyledi. En kaliteli olanı seçmek söz konusu olduğunda bir an bile tereddüt etmedi. Bu sadece rastgele bir hediye değildi. Çocuğun özel hissetmesini istediği ifadelerinden belliydi. Sürpriz an, o akşam Yağmur'un arabayı Barış'a bizzat teslim etmesiyle yaşandı. Kameralar yürek ısıtan sahneyi kaydetti. Barış, Yağmur'un neden kapalı bir paket tuttuğunu bilmeden şaşkın bir gülümsemeyle kapıyı açtı. Ama asıl sihir, küçük çocuk içeride ne olduğunu görmek için koşarak geldiğinde gerçekleşti. Kapak açılır açılmaz çocuğun yüzü parlak bir gülümsemeyle aydınlandı. Arabaya dokundu, içine oturdu ve saf bir heyecanla küçük düğmelere basmaya başladı. Kahkahaları tüm odayı doldurdu. Barış gözle görülür şekilde duygusaldı. Gülümsemesini durduramıyor ve tekrar tekrar, "Bu çok güzel. Çok teşekkür ederim," diyordu. Yakın kaynaklara göre Barış, hediyenin fiyatı yüzünden değil, arkasındaki sevgi yüzünden etkilenmişti. Yağmur'un oğlunun neyi seveceğini tam olarak bildiğini ve bu hareketin kendisi için kelimelerin ifade edebileceğinden daha fazla şey ifade ettiğini söyledi. Hayranlar hemen tepki göstermeye başladı. Sosyal medya sayfaları, "Yağmur'un altın bir kalbi var ve bu şimdiye kadar yaptığı en tatlı şey" gibi yorumlarla trend olmaya başladı.
Birçok kişi, Yağmur ve Barış'ın artık eskisi gibi yakın olmasalar da, oğluna olan sevgisinin karakterinin derinliğini gösterdiğini söyledi. Bunu dikkat çekmek için yapmadı. Kameralar için yapmadı, gerçekten önemsediği için yaptı. Kaynaklar, çocuğun saatlerce arabadan inmek istemediğini söylüyor. Arabayı oturma odasında gezdiriyor, durmadan gülüyor ve "baba, bak" diye bağırıyordu. Her an Barış'a daha fazla neşe getiriyordu ve oğlunu mutlu görmenin kendisi için en büyük hediye olduğunu söyledi. Ve birinin oğlunu bu kadar düşünceli bir şekilde düşündüğünü bilmek, o anı daha da özel kılıyordu. Yağmur'a yakın kişiler, Yağmur'un her zaman çocuklara, özellikle de be.